Bugün sizlerle birlikte nane sakız yiyip soğuk su içme challenge yapacağız.
En az naneliden en çok naneli, yani en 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 fazla.
En az, orta ve en fazla.
Ve burada soğuk sularımız var.
Şimdi, şimdi şu first diye açıyoruz. Şu first diye açalım.
Dört. Sen sen orada abi Infinity Yusuf çekilir misin?
He.
Biraz aşağıda aç. Infinity görünüyor.
Ne?
Infinity görünüyor şu. Heh tamam, böyle aç.
Şöyle açalım. Abi herkese şimdi vereceğiz. Sırayla.
Abi bunun nanesi az gelir ya. Bence herkese iki tane ver.
Herkes iki tane mi? Herkes iki tane çiğniyor.
Çünkü bunun nanesi az gelir. Ben biliyorum.
Herkes aynı anda aç. Fena kokuyor. Çok fena kokuyor arkadaşlar bu.
Aynen.
Ay.
Genzim açıldı.
<laughs> Arkadaşlar bunu şimdi buraya koyarız, sonrasında çiğneriz. Şimdi arkadaşlar alıyoruz, üst üste koyuyoruz. Üst üste koyuyoruz hiç yemeden.
Arkadaşlar bir saniye, kamerayı şöyle karartıyoruz.
İki dakikaya açacağız.
Evet. Oha, bunun buz renk. Bu ne biçim bir renk.
Evet açın açın, şöyle koy, şöyle koy. Arkadaşlar üç, iki, bir. Bu benimki.
Bu benimki.
Bu bu da nerede lan? Ha, Yusuf Kağan'ınki. Şimdi üç, iki, bir.
üç, iki, bir. İlkten vurdu ama azıcık.
Uuu, vuruyor.
Ama çok fena.
Arkadaşlar çok kötü.
Genzim açıldı var ya. Al. Bu videonun en kötü yanı ben naneli hiçbir şeyi sevmem. O sırada bu videonun konusu naneli sakızlar yiyip ağzımıza buz gibi su atıp ağzımızı kayış gibi yapmak.
Arkadaşlar çok fena vuruyor.
Ay. Öyle.
Vuruyor.
Daha ilkten yok olacağım.
Bence iyi.
Sonradan biraz tatlı geldi.
Ama az bak arkadaşlar, herkesin çiğnediği anlaşılsın. Bakın sesi dinleyin.
Anne.
Anlaşıldı mı? Anlaşılmıştır umarım.
Hı. Ben tüküreceğim şu an. Kamerayı çek.
Arkadaşlar bunu yeterli, artık şu First Infinity'ye geçebiliriz.
Abi ben şimdiden yok oldum ya.
Geçebiliriz arkadaşlar. Yok be.
Arkadaşlar kusacağız.
Arkadaşlar şimdi bunu bıraktık. Şimdi First in Unit'e geçiyoruz. Biri tutabilir mi kamerayı? Tamam.
Onu da ben açayım lan. Onu da ben açayım.
Dur ben açayım ya. Tamam. Şey, kanal benim ya, ben açıvereyim ya.
Abi bir saniye. Şuradan senin suyu aldım. Benimki daha çok diye. Elimi biraz yıkayacağım. Yapış yapış oldu. Tamam.
Tamam. Açıyorum arkadaşlar. Uf, şuna bakın. altmış dakika.
Herkese bir tane bence bundan.
Bakayım.
Yok yine iki tane ya.
Hayır.
Yine iki tane.
Bir tane bir tane. Ne olur bir tane.
İki olsun. İki mi o?
İki.
Arkadaşlar iki mi bir mi? İki olsun.
İki diyenler.
Al. İki.
Hadi.
İki diyenler like, bir diyenler abone olsun be.
Ya hadi ya. Bir olsun.
Bilmiyorum. Bakacağız.
Aga be. Oğlum bu diğerinden daha kötü. Beyazı var bir de.
Arkadaşlar sona kaldı.
Bu diğerinden net daha kötü.
Arkadaşlar bu çok fena yakabilir.
Vuracak. Yok edecek.
Arkadaşlar açıyoruz. Bakın. Şöyle.
Açtık.
Arkadaşlar açıp üst üste koyun.
Arkadaşlar ben açamıyorum.
Aç sen de.
Ulan benimki hamburgere benzedi.
Ben <laughs>
Sakız burger.
Bir şey diyeceğim, bu bence daha az olabilir ya. Ben çünkü böyle tüm sakız yemiştim bir ara.
Arkadaşlar hiç kimse yemiyor şu anda.
Durun bir dakika.
Arkadaşlar iki dakika durun. Şimdi yap, üst üste koy. Arkadaşlar göster göster, Yusuf yaptığını göster.
Bu benimki, bu benimki.
Herkes. Bu da benimki. Yusuf'unki görünmedi galiba. Ha, göründü.
Evet ama benimki de var.
Şimdi üç, iki, bir.
Bu iyi tatlı başladı ya bence.
Tatlı başladı arkadaşlar.
Bu biraz daha ferahlatıcı, öyle kusmuk gibi tatlı değil. Bu biraz daha ferahlatıcı. Bu güzelmiş, bu iyi.
Söyleyeyim, en son soğuk suyu içerken.
Ama o zaman işte vuracağız.
Allahu
Allah belanı Allah.
Oo, birazcık acılandı. Acılandı. Acılanıyor arkadaşlar.
Diğeri tatlıydı ama bu en azından acı. Bu daha iyi.
Yok baba. Bir şey diyeceğim, ikisi de eşitti bence.
Oğlum çok fena.
Bence bu daha iyi. Oo! Bu kim lan bu?
<laughs>
Merak etme o.
Ama bak da en güzel dersek benimki. Net. Ama arkadaşlar boktan beter gidiyor.
Oğlum seninkini ben kustum. Haberin var mı? Seninkini ben kustum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunda çiğneyemeyeceğim. Ama beni kaybettim sanmayın. Çünkü benim naneyi hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Nane bu.
Ama bak ona bak. Ona bakırsa ben de istemem.
Arkadaşlar.
Sen iyi dayandın oğlum.
Arkadaşlar attık.
Attık.
Attık. Şimdi öbürüne geçiyoruz ve en zoru.
Ben muhtemelen yok olacağım.
Kamera.
Bence bu en kolay da.
Biri kamera.
Bence bu en kolay olacak arkadaşlar, eminim.
Bilmiyoruz.
Bence de iki jel de olur.
Bak arkadaşlar ben böyle türlerini bilirim.
Bunu ben açayım ne olur, bunu ben açayım. Ne olur.
Dur ben açayım.
Ya.
Lütfen.
Arkadaşlar ben bunu böylesini bilirim.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmaya abone olmazsanız Godzilla sizi yer.
Ömer biraz daha şu kısmı aç.
Abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Yoksa Godzilla sizi yer. Yer yer yer.
Hangi Godzilla?
Yer.
O Brawl Stars'taki Godzilla mı?
Hayır, her Godzilla birden saldırır.
Arkadaşlar eğer bir daha Brawl Stars videosu istiyorsanız abone olun ve like atın.
Like.
Bir de yorumlarda kendinizi belirtin bakayım. Yorumlarda da Brawl Stars istiyoruz abi falan deyin. Ne abisi abi ya. Ne abisi abi.
Evet bir şey diyeceğim.
<laughs> Çok saçma. Ne abisi abi. Bizden büyükler net vardır. Yaşımızı söylemiyoruz ama net vardır.
Net yani.
Kesinlikle.
Ben yaşım söyleyesim geliyor ya.
Söyleme oğlum. Bundan bir tane alalım.
Bir şey diyeceğim. Bu arada ben böyle şeyleri...
Yiyin yiyin. Arkadaşlar dur bir başlayacak şimdi. Daha başlamadı.
Oo, bu çok güzel. İlk başta çok güzel.
Evet.
Hayır.
Aa.
Bu en kolay gibi duruyor. Ama kesin değil.
Bir şey diyeceğim, bu bence en kötü.
Ama sonradan çok pis vuruyor ya.
Yok bilmiyor bence.
Bu naneli değil ki abi. Bu çimenli.
Ama nane aromalı yazıyor.
Çimen aroma. Nane de bir çimen sayılır.
Arkadaşlar bence bu boktan, pardon da. Yani bu bence acayip kötü. <laughs> Tüküresim benim de geliyor.
Ben yine çıkardım abi ya.
Ben de çıkarıyorum. Şimdi double zor, soğuk su.
Bir saniye, ben ellerimi yıkayayım.
Double zor, double zor.
Ben şimdi biraz daha bekliyorum. Ben vallahi biraz daha çiğniyorum.
At. Oğlum at vallahi at ya. Çok kötü.
Şey bu arada, e, bu arada bu acı değildi.
Arkadaşlar şimdi hepsi, şimdi arkadaşlar şöyle bakın, çiğnediğimiz sakızlar bunlar. Arkadaşlar şimdi buz gibi su.
Allah ya Allah.
İlk ben.
Arkadaşlar ilk Mete
Ben dikeceğim bu arada. Arkadaşlar ben dikip yanacağım.
dikiyor şu an.
Oh.
Dur oğlum.
Anne. Yüzüm, yüzüm gözüktü mü?
Bakın içiyor. Yo gözükmedi. Bakın içiyor.
İçtim. İçiyor deme, içtim.
İçti.
İş.
Şimdi Yusuf da.
Arkadaşlar ben direkt.
Evet Yusuf, dur Yusuf.
Yusuf.
Evet öyle. Oo mantığa bak.
Dur ya. Allah.
Abi yüzü gözükmesin ya.
Bir şey diyeceğim. Ben direkt böyle yapsam olur mu?
İç iç iç, sıkıntı yok.
Aman.
Şey.
Hiç sıkıntı yok. İçiyor. Kanıtını gösteririz. Sakın.
Gözükecekti var ya.
Gözükmezdi ki. Evet, sıra bende.
Tanesi o da işte sıra Ömer'de.
Allah!
Tutsun bire.
Yüzüm
Yüzümü
Arkadaşlar
gözükmüyordu.
çekmeyin.
yakıyor vallahi.
Evet.
Arkadaşlar bakın.
Ömer de içiyor şu an. İçecek.
Siliyorum arkadaşlar, siliyorum.
Sildi.
Arkadaşlar bu oda yakıyor bir de.
Şu an içiyor. İçti. İçti. Ben yandım abi. Ben çok fena buz gibiydi.
Hmm. Ömer.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Buradaki her like buradaki üç üçlüye, buradaki üçlüye bir tokat olsun. Her like bu üçlüye bir tokat.
Görüşürüz. Bye.